Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili bizim göreve geldiğimiz ilk gün beklentimizle bugünkü beklentimiz arasında hiçbir fark yok. Biz baştan beri aynı şeyi söyledik. Adalet istemek cesurların işidir. Çünkü ilk önce rakibiniz için adalet isteyeceksiniz. O cesareti gösteremediğiniz müddetçe hiçbir zaman gerçek anlamda adaleti sağlayamazsınız. Biz şeffaf, kurulların ahbap çavuş ilişkisiyle oluşturulmadığı, kulüplere göre farklı kararların alınmadığı, hatta bazen kendi kulübümüze dahil bazen canınızı yakacak, üzecek kararları almayı kabulleneceğimiz, çünkü bu dediğim gibi adalet istiyorsanız herkes için adalet istemeniz lazım. Baştan beri de bunu yaptık biz. Bir federasyon istiyoruz. Maalesef Türkiye Futbol Federasyonu'nun gelmiş, Türkiye Futbol Yönetimi'nin gelmiş olduğu noktada bu çok kısa zamanda kurullarından işte Merkez Hakem Kurulu ve altyapılanmalarına kadar sadece bir yönetimin kısa bir dönemde, ki bu seçim bir seneliktir, çözebileceği bir, bu kadar kısa vadede çözemeyeceği kadar büyük sorunları var. Ama en azından biz bu Galatasaray Spor Kulübü olarak eminim ki diğer kulüpler de aynı düşüncededir. Bu çözümün ilk adımlarını atacak, geldiği ilk günden itibaren aldığı kararlarda şeffaf olacak, tüm kulüplere karşı aynı mesafede olacak bir federasyon arzuluyoruz. Umarım böyle bir yapılanma oluşur. Tabii diğer kulüplerle de, bütün kulüplerle de fikir alışverişinde bulunuyoruz. Galatasaray için ve Türk futbolu için, ama öncelikle Türk futbolu için en doğru kararı vermek adına biz de gelişmeleri izliyoruz. Bu arada tabii sadece Süper Lig kulüplerini düşünmemek lazım. Burada ciddi anlamda bazen Süper Lig kulüplerinin yaşadığı sıkıntılar çok gündeme gelse de gündeme gelmeyen diğer, yani 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig, hatta bölgesel amatör liginde bulunan kulüplerin de yaşadığı çok çok büyük ciddi sıkıntılar var. Onları da göz önünde bulunarak o kulüplerin de sesinin duyulduğu, sesinin ve problemlerinin gündeme geldiği bir federasyon yapısı oluşmasını diliyoruz. Bu süreçle ilgili çok konuşacak şey var. Fakat herkesi, yani dediğim gibi muhakkak icraatın başında olan başkan ve yönetim kurulu, başta da başkan yaptığı hatalardan kaçamaz. Muhakkak icraat yapan işlediği sevaplar kadar hatalar da yapabilir. Tek şunu söylemek istiyorum. Galatasaray normal bir dönemden geçmiyor.
Uzun vadeli bir stratejik plan yapması ve uzun vadeli bu stratejik plana da bağlı kalması lazım. Galatasaray'ın buradan çıkmak için, yani bu içinde bulunduğu Türk futbolunun yansıması olarak içerisinde bulunduğu Galatasaray'ın durumdan çıkmak için yeterli gücü ve imkanları vardır. Biz de bunu yapmaya çalıştık. Uzun vadeli stratejiler ve bunun uygulamalarını dönemimiz içerisinde uygulamalarını yapmaya çalıştık. Hep söylüyorum. Uygulamada bazen hatalar olabilir. Mühim olan stratejiden uzaklaşmamaktır. Hataları da ona göre düzeltirsiniz. Uygulamada doğru yapabilirsiniz gündelik ama stratejiniz olmadığı zaman hiçbir uygulamanın uzun vadeye etkisi yoktur. Bununla ilgili zaten konuşacak çokça zamanımız olacak. İzin verirseniz onu bugün çok fazla detayına girmeyeceğim. Bence bu süreci bizlerin değerlendirmesinden ziyade Galatasaraylıların değerlendirmesi lazım. Çünkü burada muhakkak bizim de yapmış olduğumuz dönemimizde bir takım hatalar olabilir. Fakat bu bir alışkanlık haline gelen davranış biçimi, bazı üyelerimizin davranış tarzı, hitabet tarzı, bazı basın mensuplarının davranış tarzı, bunların hepsinin giden bir başkan, yani görevden ayrılan bir başkan ve yönetim kurulu tarafından değil, Galatasaray'ın geleceği için Galatasaraylılar tarafından değerlendirilmesi lazım. Bence Galatasaray'a en faydalı şey bu analizin Galatasaraylılar tarafından yapılması. Biz de tabii dönemimiz bittikten sonra Galatasaraylıların o analizi yapabilmeleri, iyiyi kötüden ayırabilmeleri, doğruyu yanlıştan ayırabilmeleri adına gerekli tüm bilgilendirmeleri, görevdeyken de yapamadığımız birçok bilgilendirmeyi yapmaya devam edeceğiz. Baştan beri söylüyorum, son zamanlarda da üstüne basarak söyledim. Bundan sonra Galatasaray içerisinde bir birleşmenin, ben artık birlikteliğin, çok geniş çaplı bir birlikteliğin oluşmasının çok zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra Galatasaray'da bir görüş ve düşünce ve inanış mücadelesi Galatasaray konusunda yaşanacak. Bu mücadele herkes kendine bir taraf belirleyecek. Umut ediyorum Galatasaray'ın geleceği için doğru olan görüş kazanır. Ama dediğim gibi bunların hepsinin konuşulacağı zaman gelecek. Yani iktidardayken karşınızda herkesin rahat konuştuğu bir ortamda herkese tek tek cevap veremiyorsunuz. Ama bu görevi bıraktıktan sonra cevap vermekte ve doğruları anlatmakta ve kimin kim olduğunu anlatmakta çok rahat davranma lüksümüz olacağını da sevinmiyor değilim.
Tabii ki burada Galatasaray olarak bir görüşümüz var ama tekrar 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 söyleyeceğim. Bu sadece bir aday meselesi değildir. Türk futbolu hep bu hataları yaptı. İşte Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı değiştirip sistemin toparlanacağını düşünmek gibi birçok hata yaptık. Kişiler, başkanlar değişiyor ama sistem çözme iradesi göstermediğiniz zaman aynı sistem çürümüş, çalışmayan, kulüplerin memnun olmadığı sistem devam ediyor. Burada bizim önceliğimiz tüm kulüpler adına bu sistemi düzeltme iradesi gösterecek, samimiyeti gösterecek ve bu şekilde de ekibini, kurullarını oluşturacak bir başkan adayı olması ve bu kurulları yönetecek kabiliyette. Şu anda bir seçim süreci yaşanıyor. Biraz daha şekillendikten sonra diğer kulüplerle de istişarelerde bulunarak en doğru kararı Galatasaray adına vereceğiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun başkanım.